Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu videoyu beğendiyseniz, Türk eğlence dünyasından daha fazla güncelleme için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Özge kameralar önündeki sakin ve zarif duruşuyla her zaman tanınıyordu. Dingin sesi, zarafeti ve şöhrete olan özel yaklaşımı ona neredeyse dokunulmaz bir aura kazandırmıştı. Ancak yakın zamanda verdiği bir röportajda bu imaj sessizce yerle bir oldu. Projeleri hakkında profesyonel bir sohbet olması gereken şey, beklenmedik bir şekilde kişisel bir hal aldı. Konu, eski partneri Gökberk Demirci'ye kaydı. Ve oyuncu, hayranların nadiren gördüğü bir yanını gösterdi. Sessizce ve dürüstçe itiraf etti. Devam etmeye çalıştım. Ama her şarkı, her sokak, her koku bana onu hatırlatıyor. Sanki dünya onun hakkında konuşmaya devam ediyor. Acılık yoktu, sadece ham duygu. Sonra hızla viral olan sözlerini paylaştı. Birçok kişi güçlü bir kadının ağlamadığını düşünür. Gerçek güç, sessizce kanasa bile nasıl yeniden ayağa kalkacağını bilmektir. İstanbul'dan Madrid'e dünyanın dört bir yanındaki hayranları, kayıptan sonra nefes almanın da cesaret olduğu mesajlarını bırakarak destek için toplandılar. Özge'ye yakın kaynaklar, Gökberk ile ayrılığın derin yaralar bıraktığını doğruladı. Gülümsediğinde veya fotoğraf çekimlerinde kendinden emin bir şekilde durduğunda bile gözleri kalıcı bir boşluğu ele veriyor. Onu tanıyanlar, duygularını kendine saklasa da onu sevmekten hiç vazgeçmediğini söylüyor. Onun hakkında zarif bir şekilde konuştu. Gökberk hayatımın önemli bir parçasıydı. Onun hakkında kötü konuşmayacağım. Artık birlikte değiliz ama ona her zaman huzur diliyorum. Bazı aşklar bitmez, sadece şekil değiştirir. Gökberk'in tepkisi. Tüm gözler Gökberk Demir'e döndü. Hayranlar ve gazeteciler bir yanıt bekliyordu ama o sessiz kaldı. Arkadaşları sessizliğinin soğuk olmadığını söylüyor. Bu bir saygı göstergesi. Şimdi konuşmamın eski yaraları yeniden açabileceğini biliyor ve sessizce düşünmeyi tercih ediyor. Kalp kırıklığından sonraki yaşam.